İnşallah. Bu zor deplasmandan farklı bir skorla e, Alanya'ya dönüyoruz. E, oyunun genelinde ilk yarı özellikle e, kolay pozisyon verdik. Savunmada birebir iyi oynayamadık. Ama ona rağmen e, iki defa yenik duruma düşmemize rağmen ilk yarıyı önde kapadık. İkinci yarı iyi bir savunma yaptık. Savunmada birebir iyi oynadıktan sonra zaten bizim oyuncularımız kaleye koşularda, bağlantı toplarla, kaleye koşularla sonucu belirledi. Farklı bir skorla daha da farklı olabilirdi. Ama önemli olan bizim için bu deplasmanda e, galibiyetle dönmekti. Çünkü biz on beş yirmi gündür belki futbol hayatım boyunca yaşamadığım e, sıkıntılar yaşadık. Sağlık problemleri nedeniyle hemen hemen takımın bütün hepsi hastanede geçirdi on beş yirmi günü. E, bu iki maçtaki mağlubiyet de bu sağlık problemlerinden oldu diyebilirim. Ama e, bu hafta işte iki üç gün sağlıklı biçimde çalışınca e, istediğimiz oyunu olmasa bile ikinci yarıda istediğimiz oyunu yaptık ama ikinci yarıda, ilk yarıda yapamadık. Ka- kazandık. Oyuncularıma teşekkür ediyorum.
Soru var mıydı? Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. İyi akşamlar.